Nasıl Balkanlarda veya Orta Doğu'da herhangi bir şey, olay cereyan ettiği zaman sizin başınız ağrıyor ve ağrıması da doğaldır. Çünkü siz bundan yüz elli sene önce veya yüz sene önce bu toprakların sahibiydiniz, hakimiydiniz. Oradaki insanlarla beraber yaşıyordunuz. Şimdi bugün o insanların başına bir felaket geldiği zaman Türkiye'nin başı ağrır. Çünkü bugün Türkiye'de Kuzey Kafkasya'da akrabaları bulunan, akrabaları yaşayan beş milyona yakın insan Türkiye'de yaşıyor. Şimdi Türkiye'de beş milyon insan Kuzey Kafkasyalı olarak bu ülkede yaşıyorsa tabii ki Türkiye'nin burada başı ağrıyacaktır. Ve Türkiye'nin bu problemi uluslararası arenaya hiçbir sıkıntı da olmayacaktır. İstanbul'da yapılan AGİT görüşmeleri sırasında biz sivil toplum kuruluşu olarak, Kafkas Vakfı olarak AGİT'e katıldık. Ve orada bu problemi dile getirdik. O zaman e, AGİT daha sonraki dönem şey başkanı olacak İsveç Dışişleri Bakanı ile yaptığımız bir görüşmede kendisinin bize söylediği şey, bu meseleyi kendisine ilettiğimiz zaman söylediği şey aynen şu. Bu meseleyi uluslararası arenada bir yerde bir olay cereyan ettiği zaman o problemi bir ülke gündeme getirir, diğerleri de onunla ilgili görüşlerini ortaya koyarlar.
Görüşmeler.
Evet, siz bunu bana anlatıyorsunuz ama ben İsveç olarak benim insanım Çeçenistan'a çok uzak. Televizyonda şöyle bir karede belki gördüğü zaman orada bir şeyler oluyor der ama Çeçenistan neresi, Çeçenistan nedir? Benim toplumu çok fazla ilgilendirmez.
O kadar da ilgilendirmez. <clears throat> Tabii.
Ama bakın ben biliyorum ki Türkiye'de birçok Kuzey Kafkasyalı var. Bu meseleyi Türkiye'nin dile getirmesi lazım. Türkiye dile getirsin, biz onun arkasından söyleyeceğimizi söyleyelim. Bu ifade İsveç Dışişleri Bakanlığı'na ait. Şimdi Rusya'ya bakıyorsunuz, Rusya Federasyonu. Adı üstünde bir federasyon. Ve bu federasyonu biraz önce söyledim, oluşturan yirmi iki tane cumhuriyet var. Çeçenistan'dan bunlardan bir tanesi. Ve Rusya daha önce de Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ydi. Yıkıldı, dağıldı ve bin dokuz yüz doksan birde Rusya Federasyonu oluşturma aşamasına geldi. Ve bunlardan yirmi tanesi federasyona katılmayı kabul etti. İki cumhuriyet kabul etmedi. Bu federasyon kuruluyorsa burada tarafların gönül rızasıyla buna iştirak etmeleri gerekir.
Hı hı.
Biri Tataristan, biri de Çeçenistan'dı. E, Tataristan uzun görüşmelerden sonra bir takım özel imtiyazlar almak kaydıyla o da imzaladı. Fakat Çeçenistan imzalamadı. Halen de imzalamadı. Çeçen, he, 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 tabii.
Belki de bunların sıkıntısı aslında. Temelinde yatan gerçek bu. Şimdi Mehdi Beyciğim bu, bunlara devam edeceğiz.
Evet.
Ee, tabii ki Çeçen çok sıkıntılı günler yaşıyor. Çok kan kaybetmiş durumda belki. Fakat tarihe baktığımızda e, Rus çarının yine Çeçen halkını Kafkas Şeyh Şamil'e bir ifadesi vardı.
Evet. Evet.
Köşeye sıkıştırdığı anlarda, çok kan kaybedilen anlarda artık artık teslim olun.
Tabii. Bugün de aynı cevap veriliyor. Evet.
Teslim olun, yapacak hiçbir şeyiniz yok demişti Rus çarı Şeyh Şamil'e.
Evet.
Ve Şeyh Şamil'in, İmam Şeyh Şamil'in bir cevabı vardı Rus çarına.
Evet. Evet.
Şimdi o cevabı seyredelim hep beraber.
Tabii, tabii. Çok güzel.